Sarımsaklı'da kaza yaptım. Bisikleti falan düzenledim. Gene bu bisikletti. Çalınan bisiklet değil.
Kankondale.
Kanın değil. Sarımsaklı'da kaza yaptım. Orada yaptırdım bisiklet. 3 kişi gidiyorduk. Dikili dedim gidin otele. Onları sattım dedim abi. Ya gidiyorlar bir hızlı gidiyorlar. Ya bir kademede gidin. Ben 20 ile gidiyorum. Onlar
Peki gücü var mı bunların bisikletin? Neyle alakalı hız yapıyor bunlar abi? Sen de aynı 3 kişisin.
ya ilk defa tura çıkıyorlar. İki kişi, iki arkadaş gidiyor, bekliyor. Ben normal gidiyorum, onları geçiyorum. Ya kardeş, Sarımsaklı'ya, Ayvalık'a ya kanser olacağım dedim abi.
Dilimde tüy bitti.
<laughs> Nereye gidiyorsanız gidin dedim. Benden öndelerdi. Siz dedim gidin bir iki gün önce şeye
Git bir gün tatil yap. Oraya gel.
şey derim. Bunlar gidiyor. Ben dedim sizi de dedim.
Bir de diyorsun.
He.
Kendini iliyorsun yani.
Adamlar sen gidemiyorsun oğlum. Bir, iki yavaş yavaş bırak. 75
Bu baş oluyor abi. 100 kilometre baş oluyor. Bunlar da 100'lerde vuruyor değil mi?
100 kilo gittin mi bırak.
Pestilin abi vücudunu alman gerekiyor. 6-7 gün falan.
Bırak. 75 kilo, 75 kilo
Bırak.
ya bir vardır. Çalışan da
Tamam.
nerede buldum otururum abi.
Şimdi ben genelde böyle elimi koyarım. Herkes yüzünü gösterir. Gösteren yüzlerin gerçek gönüllerdeki yüzü o değildir. Gösterilmeyen yüzlerin gönüldeki seslerini dinlediniz. Burada Haydar Kaptan, Haydar Baba, Haydar Paşam bir muhabbet ediyor ama bu bazı kaydettiği bir yerde kapatmış. Hani ne kadar da kaydettiği, anlattı onları biz biliyoruz.
Beni tanıdım mı tanımadım diyorum. Ya nasıl diyor ya beni diyor bisikletçiliğe.
Şimdi biz şu anda 2023'ün Ağustos ayının son günlerinde selam dedik, bu dedik, oturduk, başladık sudan zaten muhabbete. Bu muhabbet nedir? Zaten duymuşsunuz orada bir siyah ekran var işte ses olarak veyahut da olmuş mu olmamış mı onu da bilmiyoruz. Biz aşağı yukarı bir saat bir burada güzel bir zaman. YouTuber'ların gelecek yılını şu an size verdik, taktik. Bir yıldız doğdu. Biz
Beni diyor o yetiştirdi. İlk bisikletimi o vermiş. Ben ama hatırlamıyorum. Kaç kişi yetişti?
Tabii kaç bin kişi geçiyor, kaç hikaye geçiyor, kaç yıl geçiyor abi yani. Ama şey yani zirve 35'ler tamam mı abi? Bütün insanlara genelde bisiklet 35'lerde vuruyor. Tamam, daha erken vuruyor olabilir, başka hikayeler olabilir ama kader böyle bir 35-40 arasında bir vuruyor. Bütün bisikletçilerin hayat hikayelerine baktığın zaman 35-40'larda vuruyor, tamam mı? 50'lerde de bu işin kaymağını yiyor. Diyorsun ki ben hani çökmeden bir şeyler yapayım, hayallerim vardır.
60'ta da devam ettirenler var. Buradan da Yaşar Koçak'a selam olsun. Tamam mı?
Tanıyorum, tanıyorum Yaşar Koç'u.
Vay anasını be, bak ismi bilem kendinden önce geldi, gördün mü abi?
Tanıyorum, tanıyorum.
Şimdi adam 74'müş işte, neyse çok nazarlar değmesin falan filan.
Uzun saçlı biriydi, saçlarını uzatıyordu.
Uzattı şuraları.
Evet.
Abi.
Görüyorum, görüyorum. Onu birkaç yerde rastladık.
Ya şimdi camianın sivrileri vardır, tamam mı abi? Hani zirveleri vardır böyle. Hani parlak yıldızları vardır böyle.
Ben tura çıktım mı Facebook'ta hiçbir yerde yayınlamam.
O da bir niye öyle adet abi?
Yayınlamam abi.
Öyle bir inanç, öyle bir pratiklik ne var onda?
Yok, yayınlamıyorum.
Nazar mı değiyor? Birileri mi gelirse yoluna?
Nazara mı geliyoruz, ne yapıyoruz? Ondan sonra tura gittiğimde tanıştığım insanlar tanıyorum. O yolun kenarındaki satıcılar, mutucular. Gidiyorsun ya Ege'de falan bir şeyler satıyor maske. Onlar tanır. Onlar tanır.
Çok fotoğraf çektin mi abi?
Yok, çekmedim.
Video fotoğraf çekmeyen adamdan daha video çektim mi diye sorulur mu? Yok.
Bir kere şeyde işte ya benim jandarmadan çok
Sevişiyor musun abi? Sevişiyor musun?
tünellere giriyordum. Jandarma polis kovalıyordu ama kaçıyordum.
Hep elektrik alıyoruz yani. Hep elektrik veriyorlar bize. <laughs> Çok enerjikler böyle, mutlular.
Ya göçek rampası var bir gün.
Yaptın yedek askerleri mermiyle.
Yok, kovalar balon şu kadar suyu dolduruyorum.
Tamam.
İçine koyuyorum. Dolduruyorum şu kadar koyuyorum.
Diyorsun işte da.
Gelen sen atıyorum. Her ay bir tane 5 veya 10 dolar.
Şöyle, tamam mı?